beş Ekim iki bin yirmi üç A yüz bir aktüel ürünlerinde neler var? Oradan buradan kanalına hoş geldiniz. Hep birlikte bakalım, dolu dolu ürünler var. yüz otuz tane ürünü hızlıca geçelim. Singer Brilliance dikiş makinesi dört bin sekiz yüz lira. Arzum Clean Compact Cyclone toz torbası süpürge iki bin T L. Küsuratları yuvarlayayım, gerçekten bayağı bir ürün var. Akel Midi Fırın bin yüz lira. Kiwi El Blender seti de beş Ekim iki bin yirmi üç A yüz bir kataloğunda dört yüz seksen T L. Flavel çay makinesi yedi yüz elli lira. Sunny Flora çelik su ısıtıcı üç yüz T L. Q U saç kurutma makinesi iki yüz altmış lirayken Arzum Steam Pro seramik tabanlı ütü yedi yüz elli lira. Kiwi tiftik temizleme makinesi, artık kışın geldiğini bu üründen anlayabilirsiniz. yüz otuz T L. Kışlıklar çünkü dolaplara girmeye başladı. Gerçekten sonbahar böyle serin bir şekilde geldi. Döküm kek kalıpları tanesi yüz seksen lira. Cem Nero petek desenli mini ürünler var. Neler var? Krep tavası, tava, böyle sütlük ya da sahan gibi seksen lira tanesi. Lava döküm sahan üç yüz yirmi T L. Lava döküm tencere sekiz yüz elli lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık bir litrelik şişesi yüz yirmi lira. Matara yedi yüz elli cc farklı renk seçenekleriyle yirmi T L. Paşabahçe cam kase ikili set fiyatı kırk beş lirayken Paşabahçe İrem çay bardağı altılı takım fiyatı elli T L. Seramik kase on dört elli. Lav kapaklı cam kavanoz altı yüz altmış cc sekiz lira. Kapaklı cam kavanozun en küçük boyu dört yüz yirmi beş cc yedi elli iken cam kapaklı kavanoz bin C C'lik olan en büyük boyutlusu on elli. Yayına hoş geldiniz. Videonun başında beğen tuşuna basıp destek olmayı unutmayın diye kısaca bir hatırlatma yapmış olayım. Realme Dual cep telefonu sekiz bin altı yüz lira. S E G No Frost buzdolabı on dört bin T L. S E G dokuz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi sekiz bin sekiz yüz lira. S E G dört programlı bulaşık makinesi ise yedi bin üç yüz T L. beş Ekim A yüz bir indirimlerinde resmi katalog fırsatlarında seramik çerezlikler tanesi on altı elli, üçlü badya seti yirmi beş lira. Leğen de diyoruz bunlara. Saklama kabı seti altılı küçükten büyüğe doğru böyle rengarenk kapaklarıyla altmış T L. Yuvarlak mikrodalga tencere üçlü kırk lira. Saklama kabı çeşitleri on yedi elli. Piknik seti seksen lirayken Vita yemek masası takımı masası ve sandalyeleriyle beraber iki bin yedi yüz lira. Metal çift kişilik karyola iki bin beş yüz T L. Metal tek kişilik karyola ise bin dört yüz lira. Toshiba yetmiş inçlik Ultra H D Smart L E D televizyon yirmi üç bin lira. Samsung elli sekiz inçlik dört K Kristal Ultra H D televizyon yirmi bir bin T L. Elite L E D uzaktan kumandalı şerit L E D var yüz lira. Bambu tabaklı borosilikat kupa ise elli T L.
Kare saklama kabı da otuz lira. Bu indirimler beş Ekim iki bin yirmi üçte başlıyor. on iki Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar da geçerli olacak. Desenli kavanoz ya ve limonluk on üç lira. Sinbo ahşap üç katlı raf yüz yirmi T L. Bu perşembe A yüz bir'de Moda Life Bella dört kişilik masa takımı yedi bin beş yüz lira. Moda Life Cross dört kişilik masa takımı da yine güzel bir duruşu var. Böyle kahve tonlarında yedi bin beş yüz T L. Toshiba elli beş inçlik Ultra H D Q L E D Android televizyon on altı bin T L. Philips'in elli inçlik Ultra H D Smart televizyon on beş bin sekiz yüz lira. Onvo kırk iki inçlik L E D televizyonsa beş bin üç yüz lira. Go Smart yüz yirmi sekiz gigabaytlık bellek yüz kırk T L. Priz tutucu telefonlar için üç elli. Oppo hızlı şarj adaptörü yüz seksen lira. Kiwi dijital baskül yüz seksen T L. Goldmaster saç sakal şekillendirme makinesi iki yüz lirayken cam motivasyon matarası yedi yüz elli mililitre altmış T L. Maşa seti üçlü otuz lira. Trend saklama kabı on bir T L. Başucu sürahisi altmış lirayken Kiwi şarjlı göğüs pompası dört yüz kırk lira. Anne bebek ürünleri dikkat çekiyor. Uzun süredir bebek ürünlerini soranlar vardı. Şimdiden tüm annelerimizin ve anne adaylarının gözleri aydın olsun. Mama sandalyesi dört yüz elli T L. Şeffaf bebek küveti yüz yirmi lira. Şeffaf maşrapa on üç lirayken şeffaf su kovası ise kırk T L. Karma bebek ürünleri on beş lira. Figürlü dişlik çeşitleri yirmi T L. Çocuk klozet adaptörü kırk lirayken desenli çocuk taburelerinin tanesi otuz T L. Figürlü matara doksan lira. Cam biberon seti ikili altmış T L. Körüklü pipetli bardak yedi elli iken kulplu pipetli cam bardak on dört elli. Pipetli çocuk matarası otuz lira. Mama kaşığı ikili kırk T L. Cam mama kavanozu on lirayken bebekler için lastikli penye çarşafsa kırk sekiz lira. Bebek nevresim takımı yüz kırk T L. Bebek yastığı kırk lira. Müslin emzirme önlüğü elli beş lirayken bebek yorganı var alt taraftaki yüz kırk lirada bunun fiyatı. Pamuklu bebek battaniyesi farklı renk seçenekleri var, desenler var yüz lira. Bebek kundak banyo havlusu yetmiş T L. Bebek hastane çıkışı beşli yüz lirayken bebek kapşonlu fermuarlı Wellsoft Sivit var yüz T L. Bebek Wellsoft nohut battaniye yetmiş lira. Bebek müslin battaniye altmış T L. Silk Blue bebek penye battaniye doksan lirayken erkek bebekler için sweatshirt eşofman altı takım doksan lira. Kız, kız bebekler için de olacak söyleyelim. Bebekler için üç parçalı takım yüz lira. Ne var bunda? Ee, pijama var, e, zıbınlı böyle body var, uzun kollu bir de kısa kollu yüz lira. Bebek pijama takımı yetmiş T L. Bebek örme yelek elli T L.
Bebek ağız mendili beşli otuz lirayken bebek alt ikili pijama takımı yetmiş lira. Bebek kapitoneli yelek elli T L. Yine uzun kollu çıçıtlı body doksan lira. A B S tabanlı bebek havlu çorap ikili yirmi T L. Fermuarlı tulum doksan lira. Triko örgü patik yirmi iki lira. Emzirme sütyeni elli T L. Kız bebekler için kadife tayt elli lirayken bebekler için yine body atlet ikili elli sekiz lira. Bebek bere çift katlı şekilde otuz T L. Yani belki biz bere takmıyoruz ama bu soğuk havalarda artık bebeklere, özellikle yeni doğanların kafayı böyle çok aşırı üşütmemek gerekiyor. Aman dikkat. Bebek triko örgü şapka otuz T L. Kız çocuklar için desenli triko tayt elli lira. Kız çocuklar için kazak yetmiş lirayken kız çocuklar için kırçıllı tayt altmış T L. Erkek çocuk kazağı yetmiş lira. Dolu oyuncak ilk arabam yüz seksen lira. Bultak kova elli beş T L. Aktivite oyun halısı yüz seksen lira. Bultak helikopter elli beş lirayken tren seti var bloklu yüz elli T L. Kutulu halka oyunu yetmiş beş lira. Peluş hayvanlar otuz beş T L. Bez bebek çeşitleri seksen lira. Oyuncak dev küp puzzle yüz altmış lira. Eğitici aktivite masası yüz seksen lirayken oyuncak yol blok seti kırk beş T L. Köpekçik oyun parkı Fisher Price yüz doksan lira. Oyuncak renkli afacan arabalar on beş T L. Bebek puzzle'ı Fisher Price'tan kırk beş lira. Oyuncak eğitici kule kırk beş T L. Parmak kukla seti beşli kırk sekiz lira. Romorklu traktör yüz on T L. Çıngıraklı top kırk beş T L. O çocuk dünya masalları on lira. Rengarenk boyama kitapları on üç lira. Toka çeşitleri var. Bunları da ne alırsanız beş T L. Hızlı hızlı geçtim, küsuratları yuvarladım. Çok fazla sayı.